Benim evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size kışın içinizi ısıtacak nefis bir çorba tarifi veriyorum. Kereviz çorbası tarifi. Ben sizin için uzun sürmemesi adına önceden bütün malzemelerimi hazırladım. Soğanı burada doğradım, kıydım. <clears throat> 3 çorba kaşığı kadar, 2-3 çorba kaşığı kadar zeytinyağım var. Daha sonra arkadaşlar birazcık şu şekilde zeytinyağında karıştıracağız. Zeytinyağında karıştırdıktan sonra ben malzemelerimi hazırladım. Doğranmış, yani soyulmuş, doğranmış havucumuz, patatesimiz ve kerevizlerimiz var. Burada da kereviz yapraklarını katmayı düşündüğüm için kereviz yapraklarını yıkadım ve doğradım. Onları da hazır ettim. Şimdi soğanlarımızı yavaş yavaş şu şekilde birazcık öldürüyoruz arkadaşlar. Hatta ben şöyle uzun sürmemesi adına şunu şöyle yapayım. Şunu şöyle yapayım. Tenceremi şöyle büyük ocağa alıp sizin için çabuk çabuk şekilde. Şu anda biraz soğanlarımızı öldürüyoruz. Bir kere daha karıştırıyorum. Güzelce soğanlarımızı çeviriyoruz. Dilerseniz siz sarımsaklarınızı da sarımsakları da içerisine katıp sarımsaklarla beraber çevirebilirsiniz. Ben bu malzememin içerisine doğradım. Yani benim sarımsaklarım burada çiğ olarak ben içerisine katmadım. Kavrulsun istemiyorum. Çiğ olarak burada sarımsaklarım ve bu şekilde bütün malzemelerle beraber katacağım. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz üzere sarımsaklarımızı birazcık soğanlarımızı biraz çevirdik. Daha sonra şu şekilde ben hazırladım. Unumdan Bir çorba kaşığı kadar unumu katıyorum. Unumla beraber de şu şekilde karıştırıyorum. Güzelce karıştırdım. Daha sonra hazırladığım kerevizli, patatesli, havuçlu ve sarımsaklı malzememi buraya katıyorum. Ve hepsini birlikte tekrardan karıştırıyorum. Kışın içinizi ısıtacak. Şu şekilde de hemen sebzelerimizi pratik bir şekilde karıştırdık. Hemen kereviz yapraklarını da katıyorum. Kereviz yapraklarımızı da kattık. Kattıktan sonra arkadaşlar şöyle bir daha sallıyoruz. Salladıktan sonra ben kettle'da suyumu hazırlamıştım. Hemen sıcak su ilavesini yapıyorum. Yaptık. Şimdi sebzelerimiz güzelce kaynayacak. Siz dediğim gibi kıvamını, koyuluğunu nasıl istiyorsanız malzemelerinizi ona göre arttırabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi bu çorba güzelce kaynayacak. Kaynadıktan sonra ben bu çorbamı güzelce blenderdan geçireceğim. Dilerseniz üzerine istediğiniz baharatları katabilirsiniz. Veya tereyağında, zeytinyağında kırmızı biber üzerine gezdirebilirsiniz, katabilirsiniz. Fakat ben çok yağlı olmaması adına bunu düşünmüyorum. Sadece blenderdan geçireceğim. Belki toz biber falan katabilirim. Sadece bu şekilde bırakacağım. Arkadaşlar bu şekilde. Çünkü ben çok yağlı sevmiyorum. Şimdi kaynayacak arkadaşlar. Çorbamız bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, sağlıklı günler diliyorum.